Rüyada dinlemek ve işitmek görmek. Derleme, Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimizi metheden ilahi ve kasideleri, hikmetli söz ve şiirleri ve her konuda faydalı ve hayırlı sözü dinlemek hidayet ve saadete, boş söz dinlemek inatçılığa ve rezil olmaya, gıybet dinlemek haram yemeye, gizli konuşmalara cinlemek yahut kulak kabartmak haddi aşmaya, dedikodu ve gıybet yapmaya, sözü dinleyerek, güzel ve faydalı olanlarını benimsemek müjde ve sevince, her sözü doğru kabul ederek dinlemek ahmaklığa, söz dinlememek ve kemikleşmiş düşüncelerinin dışına çıkmamak sapıklığa ve hüsrana, köpek sesi dinlemek boş söze, at kişnemesini dinlemek kuvvet ve izzete, kırlangıç sesini dinlemek faydalı ve hikmetli söze, güvercin sesi ağlamaya, güzel sesli diğer kuşların sesini dinlemek hüzünle birlikte sevince, eşek sesini dinlemek kötü söz işitmeye delalet eder. Ayrıca bakınız. Ses. Rüyada Kur'an-ı Kerim veya Resulullah S.A.V. hakkında söylenen kaside ve methiye yahut kendisine yapılan bir hitabeyi dinlemek hidayete ve Allahu Teala'ya C. C. yönelmeye işarettir. Rüyada başka birisine söylenen söze kulak vermek yalan söylemeye, kovacılık yapmaya ve bazen de rüya sahibine isabet edecek çirkin bir şeye işarettir. Bir kimse rüyada kendisinin bir adama söylediği sözünü diğer bir kimse tarafından gizliden dinlediğini görse, eğer rüya sahibi tüccarsa yapılan bir alışverişin bozulması istenir. Eğer memur ise görevinden alınır. Eğer bir kimse kendisinin bir adama söylediği sözünün gizli olmadığını görse o kimse diğer adamın irz ve namusunu gidermek ve onu rezil etmek ister. Bir kimse kendisinin bir takım çeşitli sözleri dinlediğini ve onların güzel olanlarına uyduğunu görse müjde ve sevince işarettir. Bir kimse rüyada kendisi işittiği halde, kendisini işitmez gösteriyor görse yalan söyler ve her zaman yalan söylemeye adet edinir.